Hepinize merhabalar arkadaşlar. Tekrardan YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün güne Kelebekler Vadisi'nde başladık. Şu an Fethiye Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Burası çok güzel zaten, görüntüleri de şu an görüyorsunuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir yer burası?
Gerçekten çok güzel bir yer. Görülmesi gereken ender yerlerden biri.
Evet güzel, yüksek. Ya yüksek korkusu olanlar için biraz sıkıntılı ama. Buraya koyup geleceğiz. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Fethiye'nin meydanındayız. Gerçekten çok güzel bir yer. Antalya'ya göre bir tık daha iyi diyebilirim. Ama biraz kalabalık. İstanbul gibi bir kalabalığı var. Bayağı güzel. Başka diyeceğim şu anda bir şey yok. İnsanlar falan canlı, heyecanlı.
Aynen. Biraz İzmir'in sokaklarına benziyor. Yani güzel burası bayağı. Zaten denize de gittik. Oradan görüntüleri de koyarız.
Evet, Ölüdeniz de güzel. Ama en güzel deniz Antalya Kemer'deydi. Bu arada onu da söyleyeyim. Bakalım şimdi sırada Marmaris var. Marmaris'i de göreceğiz. O zaman daha fazla uzatmadan şimdi biraz ortamı gezelim.
Biz şimdi arkadaşlar buraları dolaşacağız.
Hadi bakalım.
Yemek falan yiyeceğiz. Öyle yani.
Hadi arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar herkese merhaba, Erenya YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Fethiye'deyiz. Fethiye'de olan son günümüz. Buradan Marmaris'e geçiş yapacağız. <clears throat> Nasıl buldunuz ya? Fethiye'yi nasıl buldunuz? Marmaris'ten ne bekliyorsunuz?
Ya şu ana kadar yaptığımız tatiller arasında tamam Fethiye güzel, yani Ölüdeniz olsun, Kelebekler Vadisi güzel ama ben Antalya'yı çok sevdim.
Merkez olsun.
Belki bu hani göreceli bir şey. Beğenen beğenmeyen insanlar olabilir ama Antalya Kemer bence Fethiye'ye göre bir tık daha iyi.
Değil mi?
Yani canlılığı olsun, insanlar olsun, suyu olsun.
Hareket olsun.
Ama Fethiye'nin de bir yeri vardı.
Sen ne düşünüyorsun küçük kız?
Güzeldi yani.
Fethiye biraz daha böyle hani Kemer'e Antalya'ya göre biraz daha küçük bir yer gibi kaldığı için ondan dolayı çok fazla insan yok. Ama burası da güzel ama Antalya daha güzel. Ama bence Marmaris bunlardan daha güzel olacağını tahmin ediyorum.
Senin sözünü kestim. Sen bir şey söylemek ister misin?
Ben şey diyecektim bu arada, bu Ölüdeniz de güzel ama Kıdrak plajı var. Kıdrak plajı biraz daha güzel. Denizi saf, tertemiz. Yani diyeceklerimiz hayır, yani gelmek isteyenler olursa diye ben sadece şey yapıyorum.
Oraya mı gidelim Marmaris'ten? He, aynen arkadaşlar.
Şu anlık diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Siz de karar verebilirsiniz bunları izledikten sonra nereye gideceğinizi.
Kendinize iyi bakın.
Marmaris'te görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Biz şimdi acıktık, karnımız acıktı. Kahvaltı yapmak için Marmaris'e gitmeden önce Köyceğiz'e uğrayalım dedik. Ve şimdi Yuvarlak Çay diye bir yere geldik.
Evet arkadaşlar.
Oraya da kahvaltı yapacağız.
Evet arkadaşlar, biraz da sözü ben alayım. Gerçekten güzel bir yer şu ana kadar. Yani sular falan gerçekten buz gibi suyu var. Gezip görülmesi gereken bir yer. Şu anda Yuvarlak Çay'dayız. Daha güzel bir şekilde size mekanı göstereceğiz. O zaman şimdi biraz mekana bakalım.
Arkadaşlar şimdi kahvaltıyı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Gerçekten çok lezzetliydi. Ya mutlaka eğer yolunuz Köyceğiz'e düşerse Yuvarlak Çay, Çınar Restorant'a gelmeyi unutmayın. İşbirliği değil ama gerçekten çok lezzetliydi bence.
Evet arkadaşlar, gerçekten mekan olarak, hizmet olarak çalışanlar olsun güler yüzlü. Fiyat olarak da biraz uygundu bence.
Aynen, yani normalde 5 kişi olarak düşünürseniz mantıklı yani.
Yani normal fiyatlara bakılacak olarak fiyatlar da uygundu. Güzeldi, lezzetliydi. Bütün her şey organikti arkadaşlar. O zaman daha fazla sizleri tutmadan Marmaris yolculuğuna tekrardan kaldığımız yerden devam edelim.
Devam. Arkadaşlar biz şimdi otele giriş yaptık. Marmaris böyle bir gördük. Çok güzel gerçekten burası. Zaten birazdan da plaja gideceğiz. Oradan da görüntüler koyarız. Şimdi biz biraz dinlenelim. Sonra görüşürüz.
Şimdi tatile geldik. Oteli de çek. GTA Marmaris arkadaşlar.
Burnumu çektin herhalde.
Şu an eğleniyoruz. Güzel bir şekilde. Are going to?
Evet arkadaşlar, en son plajdaydık. Eve gittik. Böyle bir üstümüzü falan değiştirdik. Şimdi yemek yemeye Blue Port diye bir AVM'ye geldik. Şimdi size göstereyim. Eren abi.
Şu acı mı acaba?
Afiyet. En son yemek yiyorduk. Şimdi artık yemekten kalktık. Marmaris sokaklarını bir gezmeye, bir turlamaya başladık. Şimdi geziyoruz beraber. Öyle.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Şu anda Marmaris'in gece hayatına biraz girmeye çalışacağız. Tabii gece hayatı dediysem ufaktan böyle sahilde yürüyüş, normal yürüyüş havaları. Ne güzel bakın burada insanlar yürüyorlar. Şunlara soralım bakalım, bunlar Marmaris'in yerlileri herhalde. Selam kardeş, Marmaris'in yerlisi misiniz?
Ben içindenim.
Evet. Ben içmelerdenim.
Sen dışından mısın? Ha, içmelerdensin. Arkadaşlar şu anda burası güzel, canlı bir ortam var. Her yerden müzik sesleri. İstanbul'da yaşayanlar bilir, Kadıköy gibi aynı.
O zaman daha fazla uzatmadan başkana vereyim. Başkan size güzel görselleri çeksin. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler dostlar?
Yok, iyi eğlenceler.
O zaman kendinize iyi bakın.